Balkonda yetiştirilebilecek en iyi bitkilerden bir tanesi fesleğen. Uzun yıllardır benim balkonumda yetişiyor. Onları klima suyuyla besliyorum. Tohuma kaçtığı zaman da seneye tekrar fesleğenler oluşuyor. Böyle onları budar gibi toplarsanız tekrar alttan alttan fesleğenleri veriyor. Pesto sosu yapacağım şimdi bu fesleğenlerden. Ama kokteyllerde kullanabilirsiniz. Limonata gibi içeceklerde kullanabilirsiniz. Ben daha çok yemeklerde sos olarak tercih ediyorum. Şimdi bunları makasla güzel kestikten sonra biraz suda bekleteceğim. İlaçlı olmadığı için sadece tozunu almak için yıkayacağım onları. Dolayısıyla gıda güvenliği açısından balkonda yetiştirmeniz çok daha iyi diye düşünüyorum. Şimdi bunları yapraklarını ayırıyorum kalın gövdelerinden. Bir bardak suyun içerisinde birazcık bekleteceğim. Orada tozunu akıtsın diye. Biraz da yapraklar nemlensin istiyorum ki iyice kokusunu, doğal aromasını daha da fazla versin diye. Çünkü ne kadar oynarsanız fesleğen o kadar kokuyor. Şimdi birazdan malzemelere geçeceğiz. Malzemeler olarak ben dolmalık fıstık yerine ekranda gördüğünüz gibi ceviz kullanacağım. Bir diş sarımsak. Normalde parmesan peynirle yapılıyor ama ben vegan peynir kullanacağım. Bu bir vegan pesto sosu olacak. Kaya tuzu kullanacağım. Çok az zeytinyağı kullanacağım. Ve bunların hepsini parçalayıcıdan geçirip makarnamın üzerine servis edeceğim. Şimdi öncelikle cevizlerimi atayım ben. Cevizleri görüyorsunuz. Sonra bir diş sarımsağı atmış oldum. Arkasından zeytinyağımı ilave ediyorum. Sonrasında tuzumu atıyorum. Sonra vegan peynirimden bir kaşık kadar ekleyeceğim ona kıvam vermesi için. Sonra fesleğenlerimi suyunu süzdükten sonra parçalayıcının içerisine atıyorum ve blenderdan çekiyorum. Ve pesto sosumuz hazır olmuş oldu. Şimdi kaseye koyuyorum. Bir yandan da makarnam pişiyor. Makarnamın üzerine servis edip yiyeceğim. Ben bu kalınlığı seviyorum. Makarnamı pişirdim. Üzerine de sosumu koyuyorum. Bu bir kişilik bir tarifti. Siz de eğer fesleğenden sos yapmak isterseniz bu vegan pesto sos tarifini deneyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Afiyet olsun.